Allah'tan aradım belamı. Bir gün gelir tekrarlarım aynı hatamı. Akıllanmak sanırım hiç bana göre değil.
Giden geri gelmiyordu. Acı sonu bilenler ilerliyordu.
Kaç
Kapalıydı güvenmenin her bir yolu. Başa çıkmak yerine yeter diyordu.
Birim bir ulti atsa var ya ebenin.
Ve sonra hava karardığında, hayatı saldığımda, ölümdü tam kıyımda, ozanlar mezarlığında. Sarılman iyi gelirdi tamahkar yabancılığıma. Adımdan iyi bilirdim adını dev krallığımda. Elimden istediğini al yeter ki karşılığında. Bu ruhu bağla parmaklarına yak karanlığında. Uzun binalar arası körpeden bir kaldırımda yazdığım bu satırlar hatırlatırlar andığında. Mutlu uyuyabilirsin, güzel masallarım var. Anlatan bu tarihin en kıyak yazarlarından. Kaçarsa uykun şarkılarım var, yalanlarım var. Savaşta kurtul kaygılarından, hatalarından ben unutacağım.
Unuturum yavaş yavaş, sesini bile duymadan öyle söküp attım seni içimden kopartarak.